Mister Olympia'ya dört hafta kala her hareketi üç set yapıyor. Sorun yok. Aynı şeyler. Phil Heath, sana ihanet ediyorum. Ben buna bir beş tane takarım. Yapabileceğin en ağır kiloyu tercih et demiş. Adamın zaten yağ oranı diplerde. Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Marcus. Neden her videoda kendimi tanıtıyorsam ben artık. Bugün çok şık bir şey yapacağız. Biraz painful olacak. Pain in the ass olacak. Acı verecek biraz. Phil Heath'in iki bin on yılında en makine gibi olduğu zamanlarda yaptığı omuz antrenmanını uygulayacağız. mister Olympia'ya dört hafta kala e, yaptığı idman. E, çok enteresan şeyler var, sistemler var. Çok güzel hareketler var. Benim daha önce hiç yapmadığım hareketler var. Yapalım birlikte. Sizler de izleyip omuz idmanlarınıza katabilirsiniz. Evet, bu sefer ilk hareket olarak oturarak değil ayakta standing Smith Machine e, Military Press tercih etmiş Phil Heath. Biz de onu uygulayalım bu sefer. Önce iki set ısınacağız. Yani iki set e, hafif kilolarla e, maksimum tekrar ısındıralım omuzu. Sonrasında asıl setlere geçeceğiz. Böyle on beş tekrar yaptım. Bir set daha yapıp aslında asıl setlere başlarız. İki tane ısınma seti bitti. Şimdi asıl setlere geçeceğiz. Ben normalde ayakta yapmıyorum. Bakalım nasıl olacak. Oturarak tercih ediyorum genelde. Onları çıkaralım. Artık birinci sete, birinci working sete geçiyoruz. Ayakta yapınca biraz daha ağır oluyormuş. Yani oturarak otuz otuz yaparsam ayakta yirmi yirmi ancak denk geliyor. Daha fazla arttıracaktım ama gerçekten ağır oluyor. Bele yük bindiriyor. beş beş koyacağım. Beşer beşer arttıralım sonuna kadar. Zaten hareketi omuzunda hissetmedikten sonra ne anlamı kaldı? Belinde hissedersen kambur olursun sonra.
Bu arada Phil Heath'in idmanında şöyle söylüyor. Her hareketi üç set yapıyor. iki set normal şekilde sekiz on iki tekrar aralığında yapıyor. Biz de o şekilde yaptık. on iki on iki yaptık. Şimdi son sette, üçüncü sette drop set yapıyor. dört kere kiloyu düşürüyor. Birazdan bizim düşüreceğimiz gibi. Ve bu hareket tamamlanıyor. Bir dahaki harekete geçiyoruz. Drop set için kiloları ayarladık. Büyükleri çıkarıp küçükleri taktık. Bakın şöyle göstereyim. yirmi beş kilo, on, beş, beş, beş. Bir tane yapıp düşürüp bir tane daha yapacağım. Düşürüp bir tane daha yapacağım. Tekrar maksimum tekrar. Bakalım ne kadar çıkacak. Ho. Bayağı yandı. üç set, son set drop olacak şekilde standing Smith Machine Military Press hareketimizi yaptık. Drop set çok güzel geldi. Şimdi ikinci harekete geldik. Machine Lateral Raise normalde Phil Heath'in yaptığı ama burada machine maalesef yok. O yüzden dumbbell'la yapacağız aynısını. Sorun yok. Aynı şeyler. üç set demiş. Maksimum tekrar demiş. Maksimum kilo demiş. E, yalnız biz üç seti yine az önce yaptığımız gibi drop set yapacağız. Çok hoşuma gitti. Phil Heath, sana ihanet ediyorum ve son seti de drop yapıyorum. Normalde drop set yazmamış son seti. Ben drop yapacağım. Çok hoşuma gitti. Bu arada bu şekilde üç set veya dört set yapıp da son sette drop set ekleme işini birçok sporcu yapıyor. Ben de yapıyorum zaman zaman. Yarışma, yarışmaya yakın dönemlerde daha fazla stres veriyor, veriyoruz kaslara ve şaşırtmış oluyoruz kasları. Her zaman aynı şekilde çalıştırmıyoruz.
Huu. İkinci seti bitirdik. Kiloyu artıra artıra gidiyoruz. Şimdi son sete geleceğiz, drop set. En ağır kiloyu alacağım. Sonrasında tık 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 azaltacağız. Gayet güzel gidiyor şu an. Evet, son sete başlıyoruz. Üçüncü ve drop sete başlıyorum burada. Huu. Öldüm. Oh. Da dumbbell'ları da yerine bırakıyoruz bakın. Bak buraya mesela birisi gelmiş. otuz kiloyu koymuş. Bunu buradan ancak ben alabilirim. Alıyorum. yirmiyi koyuyorum. Üstüne üstün. otuzu alıp yerine koyuyorum. Koyamıyorum. Yer yok. Üstüne koyuyorum. Evet, Z bar, close grip, front raise. Üçüncü hareketimiz. Bu da üç set. Çok ağır kilo yapılmıyor bunda. Bayağı zorluyor. beş beş taktım. Zaten şu anda omuzlarım alev alev. Çok güzel, çok güzel yanıyor. Bununla beraber daha da çok canını okuyacağız şimdi. Tabii kiloları artıra artıra gideceğiz yine. Ben buna bir beş daha takarım diye düşünüyorum.
Bir set daha var. Yine Phil Heath'e ihanet edip drop set yapacağız. Sadece ilk harekette drop set yazmış. İkinci ve üçüncüde yazmamış. Ben çok sevdim valla. O yüzden buna da drop set ekleyeceğim. Bunlara bir beşer daha ekleyeceğiz. Ee, son seti ağır kilo yapıp düşe düşe ineceğiz. Tabii Phil Heath'in yardım, yardımcıları var. Böyle bizim gibi çıkarıp takmıyor adam. Biz daha çok yoruluyoruz. <laughs> Oh. Oh. Bayağı zorladı be. Güzel oldu ama. Güzel pump oldu. Adam işi biliyor tabii. E, dördüncü harekete geldik. Bayağı zorlayıcı bir hareket. Şu an dördüncü harekette Phil Heath bize e, military press yaptıracak yine. Burada makinede gösterelim makineyi. Normalde bunun plakalı olanından yapmamızı istemiş ama plakalı olanından yok maalesef. O yüzden makinelisinde yapacağız. Aynı açılar. Hiç sorun yok. Aynısı yani. Onun dışında unutmadan şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, biliyorsunuz geçen aylarda çok güzel uzaktan eğitim kampanyaları yaptık. Supplement verdik herkese vesaire. Kaçıranlar için pazar günü tekrardan büyük bir e, kampanya geliyor arkadaşlar. Big Joy ve G-Shock Casio sponsorluğunda. Şöyle olacak. üç aylık ve bir yıllık paketler indirime girecek.
üç aylık eğitim altı yüz T L yerine üç yüz doksan T L olacak. bir yıllık eğitim iki bin dört yüz T L yerine dokuz yüz doksan T L olacak. Kayıt olan herkese bir tane Big Joy'dan supplement göndereceğiz. Herkese gidecek bu. Ve kayıt olan kişiler arasında bir çekiliş yapacağız. Çok zevkli bu kısım. üç kişiye tanesi iki bin iki bin beş yüz T L civarında G-Shock saat göndereceğiz. Ve bir kişiye de Redmi Note sekiz telefon ben hediye edeceğim. Bu hediyeler tamamıyla sizlerin motivasyonunuzu artırmak için, daha eğlenceli bir hale getirmek için bu işi. Yoksa zaten M G Fitness uygulaması üzerinden en iyi hizmeti alacaksınız benden. En iyi şekilde değişeceksiniz. Üzerine hediye alacaksınız. Mutlaka bakın, kaçırmayın arkadaşlar. Evet, dördüncü harekete geldik. beş set yapmamızı istemiş. sekiz ve on iki tekrar arası yapabileceğin en ağır kiloyu tercih et demiş. Biz zaten her zaman öyle yapıyoruz. Neden bu hareket için zor dedim? Çünkü tamam, ilk hareket veya ikinci hareket olarak pres hareketleri kolay bir şekilde yapılıyor ama şu anda dördüncü hareketteyiz ve gerçekten zorlanmış durumdayız. Kaslar yorulmuş durumda. O yüzden daha çok zorlanıyorsun. Gücün gidiyor, enerjin gidiyor. Bu arada ayın on beşinde ya şey gibi oldu bu da şimdi. İdman arasında lak lak yapıyoruz. Serdar abiyle çektiğimiz videoda Serdar abi diyor diyor bana lak lak yapmayı lak lak yapmaya başlayınca demek ki idman bitmiştir. İyice çalıştırmışsın demektir. İki oldu. Üç set daha var. Ho. Öldük be. Huh. Son sete gidiyoruz artık. Beşinci set. Mutlu muyum derseniz mutluyum. Mutlu etti idman yani. Arka omuz yapacağız bir de. Ondan sonra gül gibi evimize gideceğiz.
Phil Heath'in antrenmanı aslında bitti. dört hareketten oluşuyor toplamda. Bana az geldi. Neden bana az geldi? Her şeyi yiyorum ben şu anda. İstediğim her şeyi yiyorum. Diyette değilim. Ondan sonra çok fazla enerjim var. Ama Phil Heath bu idmanı yaparken mister Olympia'ya dört hafta vardı. Yani adamın zaten yağ oranı diplerde. Zaten maksimum seviyeye ulaşmış adam. O saatten sonra artık kas kütlesi kazanmaya ihtiyacı yok. Adam sadece o kasların dolgunluğunu sağlamak için ve devam ettirmek için Olimpiyaya kadar bu tarz idmanlar yapıyor. Fark ettiyseniz arka omuz hareketi yok bu idmanda. Muhtemelen farklı bir gün yapıyordur Phil Heath arka omuzunu. Biz bugün yapalım. Bir iki tane daha şimdi cable, reverse fly gibi arka omuz hareketleri yapacağız. Sonrasında idmanımızı tamamlayacağız. Arka omuz için iki hareketi birleşik set yapacağım. Reverse cable fly yapacağım ayakta ve peşinden hemen gelip burada dumbbell'ları alıp rear delt fly yapacağım. Ho. Çok güzel vurdu. İki, iki set daha yapalım. Dört set yapalım bunu. Zaten idman bitmiştir.
Biter. Arkadaşlar idmanı bitirdik. Gerçekten güzel verim aldım. Mutlaka deneyin. Son setlerde drop olayı gerçekten mükemmel. Daha sık yapmak lazım. Ben de sadece yarış öncelerinde yapıyorum. Onun dışında teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Umarım faydam dokunmuştur. Mutlaka idmanı deneyip yoruma yazın arkadaşlar. Onun dışında gördüğünüz gibi haftada iki tane video atmaya çalışıyorum YouTube'a. Tekrardan bir comeback yapmaya çalışıyorum. Sizler de videoları beğenirseniz daha fazla kişiye e, ulaşmasını sağlamış olursunuz. Benim de motivasyonum daha fazla video çekmek için artar. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.